Ve sabretmeleri dolayısıyla cennetle ve ipekle ödüllendirilmişlerdir.
Cennetle ve ipekle. Cennet mutluluk yurdu. Ama ipek, bak Kur'an'da övülüyor. Adam ipeği lanetliyor. İpek niye güzel? Parlak. Dayanıklı. Göze hoş geliyor. Demek ki bu Allah için çok kolay. Cennette ipek kozası olup böyle ipek böceğe koza yaparak oradan fabrikaya gidip falan olmuyor. Cennet ipeği bir anda oluyor. Fabrikasız. Allah'ın yaratmasıyla. Ahirette yaratılışlar ani. Mesela önce güneş, dünya, ay birleştiriliyor. Seri şekilde. Sonra tepsi gibi açılıyor, seri şekilde. Isısı hemen düşürülüyor, seri şekilde. Toprağı düzgün hale getiriliyor, seri şekilde. Hemen sakinleşiyor toprak. Allah insanlara kalkın diyor. Bir anda insanlardan doluyor arazi. Birden. Normal adam yani insan. Alıştıkları için insanlar böyle vesilelere bir zaman geçmesi gerektiğini diyor. Öyle bir şey olmuyor. Cennet evleri mesela göz açıp kapayınca kadar bir anda oluşuyor. Hemen. Cennet bahçeleri. Adam gözünü açıyor kapıyor, bir anda oluşmuş oluyor. Ahiret öyle.